Herkese merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Arkadaşlar herkese
Bugün yanımda Hüseyin, Abdü ve Ramoş var. Abdü abiyle Hüseyin kardeş, bu benim kardeşim gibi duruyor ama aslında değil.
Abim diyormuş ya.
Kandırıyorlar. <laughs> Bugün kardeş kardeşe bir kapışma yapacağız ve elimizde kelimeler var. Az önceki o ağzımızda takılı olan aparatlarla kardeşler birbirine bunları anlatmaya çalışacak.
Aynen.
Ama kaybeden ne yapacak?
<laughs> Kaybeden suratına pastayı yiyecek.
Pasta yiyecek. Evet, bence de hak etsin yani. Bir de bunlarla konuşmak çok zor. Zaten ağız bir süreden sonra iyice yorulduğu zaman böyle bir şeyler oluyor. Görüntüsü yine iğrenç, dişçiden çaldık bunları da.
<laughs>
<laughs> O zaman başlayalım mı artık? Şimdi ben ilk önce Ramazan kayıp ki şurada bir şey anlatıyorum. Ötüleyi ne kadar ciddiye alırsa bilmiyorum ama Ramazan şimdi buradan seçiyor anlatacağım. Gider seni yapıştırır aşağıda. Duydun mu?
Ne dediğini anlıyor musunuz?
Ramazan dinliyor musun? <laughs>
Dinle, sana bir şey anlatacağım şimdi.
Tamam söyle.
Herhangi hasta.
Galiba dua etti.
Bir daha.
Herhangi hasta.
Errahti hasta diyor, o duydum.
Hadi.
Kaybettik değil mi?
Aa çok.
Berbat bir pasta.
Şimdi ben dönüyorum.
Hadi.
Aha.
Kağıt seç.
Hakkınızda hayır. Hala ne ya?
<laughs>
Ara. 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 Ara.
Küfür ediyor sana.
Yok yok.
Ali bana araba alma mı diyor.
<laughs>
Ara. Arı
Arı bala arı sıktı abi.
ara.
Son şansın.
Ara. Ara.
Arı bira <laughs> böyle.
Habere habere. Kaybetti değil mi?
Arımaya bal topluyor.
Aramaya bal topluyor.
Gayet de anlaşılır söyledim yani hiç.
Bence nasıl biliyor?
<laughs> Hadi devam. Ramazan sıra sende.
Ramazan sen.
<laughs> Ramazan'ınki özel yalnız.
<laughs> Aynen.
Ramazan'ın ağzına uygun onu bulabildik. <laughs>
Al seç.
Aha. Ana sen.
Ay şey gibi şimdi anana baksana sen gibi durmuyor mu?
Aa yaklaştım.
He.
Ana baksana sen.
Bana baksana sen, bu kolay oldu.
Oo.
Evet.
Ne anladım?
Alkışlıyoruz.
<laughs> Aferin bak şimdi seni daha çok sevmeye başladım.
<laughs> Bir aferin aferin çat diye şöyle.
Sıra şimdi Hüseyin'de.
Hara ara ara ara.
<laughs> Aa, ne kadar anlamlı bir söz ya.
Tamam. Allah Allah. Allah Allah.
Aha.
<laughs> Allah aşkına ne demeye çalışıyorsun tamam ya? Dur, kaybedelim böyle bir söyle.
Papatya kokulu nevresim.
Papatya kokulu nevresim. Bu yazıları kim yazdı ya?
<laughs> Bunu çok aradılar mı acaba?
1-0.
0, 1 0.
1-0 yeniliyoruz.
Çekiyorum, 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 çektim. Aa, iki tane geldi.
Elektrik dedi galiba.
Çıkmıyor ki kelimeler ağzından.
<laughs> Ne diyor?
Elektrik.
Elektrik. <laughs>
Bak, elektriğini gördün mü?
Kırdın mı dedi.
Elektriğini gördün mü?
Elektriğini ödedin mi?
Hayır, hayır.
Neydi?
Bilekliğimi buldun mu?
Aa.
Oho, biz çok zor kelimeler seçmişiz ya.
Ya. Sizinki az önce papatya güzeldi ya. <laughs> Papatya ne?
Papatya kokulu nevresim.
Kokulu nevresim.
Haha beslemek.
Hahamar beslemek.
<laughs>
<laughs> Haha beslemek.
Papağan beslemek.
Oo. Bak, örnek örnek.
Tamam.
Şimdi ben takıyorum galiba.
Tak, seç.
1-1. Durum 1-1. Aynen.
Aa, çok güzel çıktı. Allah'ın çok seviyorum.
Anladım, ablamı çok seviyorum.
Evet.
Oo.
<laughs>
Tek attılar.
Ha, sıra sende ay.
Elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
2-1 değil mi?
2-1.
2-1.
Ağır, alık.
<laughs>
Ağır, alık.
Alık, balık.
Ağır, alık.
Torbalık, torbalık.
Ağır, alık.
Öyle bir çaba harcıyor ki olmuyor.
<laughs> Hurdalık. Bir hak daha verin ya.
Hayır olmaz.
Lütfen Allah aşkına.
Hayır olmaz. Hayır olmaz. Hayır.
Bir hak daha verin.
Pasta hayır olmaz.
Pastayı mı yiyelim, bunu mu istiyorsun?
Tamam, neydi?
Mor balık.
Mor balık. Aa, mor.
Ana, çok yaklaştım.
Çırpınıyorum burada.
<laughs> Hadi devam.
Sıra bende.
Hurdalık, bak hurdalık dedim, torbalık dedim, mor balık diyemedim ya.
Ton balık dedim, mor balık diyemedim.
Yeniliyorsunuz. Biz yeniyoruz. Çekiyorum karşı.
Çek bak.
Oo.
Yalnız ya. Her En gasın gayaka.
Başla.
<laughs>
En gasın gayaka. Dengan en gasın galaka.
Ben anladım.
Senin götün kara mı?
<laughs>
Ya anladım bu yani.
Türk ayırtıyor diyeceğim ya. Son hakkınız. Engen gasın galaka.
Anlamadım.
Tamam.
Ben anlamıştım.
Neydi? Benim başım
Anladınız mı?
Benim başım belada.
belada.
Aa, ona.
Benim başım belada,
Aa,
Bak
ben anladım.
nasıl anladınız bunu ya?
diğer ki bak.
Ama
Dengan gasın gasın belada.
Ama G diyor, <laughs> o değişiyor işte.
Gahı.
demek ki B'ler G gibi çıkıyor.
Aa, evet çıkıyor.
Aklıma fesat fesat şeyler geliyor şu an.
Tamam takipçiyiz. B ile G.
Hala yeniliyoruz ha.
Kaç kaç? 2-1.
Aa. <laughs> Aa. Era. Era.
Ver araba.
Era. Era.
Ver araba.
Son şansın.
Merhaba.
Ha. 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 Ha.
Baba merhaba.
Ha.
Bildi ya, bildi ya, bildi, bildi bak.
Niye biliyorlar ya?
O zaman 2-2 olduysa şimdi seri penaltı gibi yapabiliriz. Kim kazanırsa diğer takım cezayı çeker.
Tamam.
Aynen.
Ben pasta yiyeceğim ona göre.
Tamam abla.
Düzgün yap.
İnadına iyi.
Pasta yiyecek derken pasta yemeyecek yani. Pastayı yiyecek böyle suratına.
<laughs>
Atıyorum.
Ara.
Sadece baka kaldım böyle lan.
Hırra.
Hırra, hurra hurra, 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 hurra demiyor mu?
Hır.
Hurra hurra, lale la.
Ya hırra değil diyor.
<laughs> Bağırma lan.
Bitti işte.
Geçmiş olsun. Pardon. Ah. Hadi lan.
<laughs> Abiye bak, hadi lan.
Kazanmamız lazım.
Hadi lan.
Hadi.
Akarna hayrarla.
He? Sanki tekrar söyleyebilecekmiş gibi. He?
Akarna.
O kadar.
Akarna.
Yukarıdan.
Akarna.
Raka.
Ama hile gibi olmadı mı şimdi? Sürekli onu tekrarlıyor, 3 tekrarlıyor.
Aynen, cümleyi
Şimdi evet.
Ha.
Ona göre.
söyleyeceksin, doğru.
Akarna hayrarla.
Makarna. Makarna keyfi.
Akarna hayrarla.
Makarna peynirli.
Heh. Hadi.
Oo.
Ben videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı.
Iron Man.
<laughs>
Face.
Ben size şimdi ceza pastanızı getirdim.
Ceza pasta geldi. Ya bu pasta surata vurmaya kıyılır mı?
Oley.
Ben oradan bir ısırık alsam sonra patlarsın.
Deyip şöyle.
Allah.
Hazır mısın? Arkadaşlar şimdi elimde.
Oo.
Ramazan çok iyisin ya.
Oğlum yok diye ses geldi. Ne yapıyorsun?
İşte bu.
Burnumu
Evet arkadaşlar şurayı biraz daha çek.
yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, Halloween makyajı.
Bu mu? Burnum tıkandı.
Hadi sen, ben mi anlatıyorum?
Anne sen biliyorsun.
Ben anlatıyorum. Ah.
Bilemiyor muyum bunu?
Bak iyice hırslandım şu tipimden sonra. Şu an tek burnum tıkalı, tek burnumla nefes alıp veriyorum.
Arabistan'dan geldim.
Ya bu kadar sallanabilir ya.
Hayır, pasta yiyeceğiz, yiyeceğiz. Pasta yiyeceğiz bak ona göre. Arabistan'dan geldim.
<laughs> Hadi abi.
O senin herhalde pastayı yemeni istiyor o yüzden.
Hayır, biz anlatıyoruz, pastayı ben yiyeceğim bak, böyle bir şey yapma.
İnek.
Ha, inek.
İnek.
2, 2, 2, son bir. Bak o anı heyecanla bekliyorum. Haydi son, son, son hadi. Heyecanlandım.
Oğlum düzgün konuş, vallahi anlaşılmıyor.
E zaten amaç o, anlaşılmamak. <laughs> Tamam zaten anlamayacak.
Geç ya geç, neymiş bu? Bu ne kalabalık?
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Pek heveslisin herhalde vurmaya. Allah Allah.
Neydi?
Bu ne kalabalık.
Bu ne kalabalık?
Güzelce anlattım.
Bu güzelce anlatmış
Ya bu
Güzelce anlatmak aynen.
hayatım. Güzelce anlattığım şey şu.
güzelce anlattım. <laughs>
Şey var ya, hindiler vardı ya, nasıl bir...
Bu ne kalabalık, öyle yaptım, şöyle şöyle yaptım.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık diyorlar ya.
Bu Arabistan'dan geldim diyor. Adam Arabistan'dan geldim diyor.
Ay ay.
Şurası sert galiba.
Of, ter bastı ya.
Na na na. Abdi abi seninle bir şey konuşabilir miyim?
Kayacak galiba.
Abdi abi sana bir şey anlatacağım. Şimdi biz bu videoyu çekiyoruz.
Dur bir nöbet alacak ver buna. Perişanlık ya.
Ne yapıyorsun Abdi abi?
<laughs> Unuttuğun şeyi söyleyeyim mi sana? Sen benim kardeşimsin be. Bunun rövanşı çok fena olur.
Baksana o gene yavaş yapıştırdı. Ben bir anda niye uğradığımı şaşırdım ya. Sıra bende.
Bakayım tadına.
Hayır git. Sana burnumun içindekini veririm bak.
<laughs>
Takıyorum bak, anla ne olur. Ya da anlama lan, bana ne. Hiç umurumda değil. Göreceğim şimdi ben seni.
Herkes kendi takımını artık böyle bir şey yapıyor.
Düzgünce anlatamazsan ben sana bir daha basarım. <laughs>
Ay çekiyorum.
Nasıl görünüyorum?
İğrenç.
Oğlum daha yeni giriyoruz sosyal medyaya, halime bak ya.
<laughs>
Bu tiple. Selamünaleyküm.
Ay.
Tamam. Aa, çok popüler bir sözdür.
Gel. Anlatıyorum.
Anlat.
Anlatıyorum. <laughs>
Anladınız mı?
Ama her şeyi yapacaksın. Sen gelin göze tek attın şu an.
Abla bundan sonraki videolar da var ama.
Ya hiç umurumda değil.
Ha, bekle tamam.
<laughs> Çok güzel sadece
<laughs>
Hiç umurumda değil.
falan. <laughs>
Söyle.
Son bir hakkım var kardeş.
Tamam zaten
Son bir hakkı var.
Hayır biz daha yeni başladık.
<laughs>
Siz karışmayın. <laughs>
söyle.
Hayır. Artık.
Niye öyle diyorsun?
Anlamadın.
Anlamadım.
Bitti mi kız?
Yani bence bitsin artık.
Son bir şans daha verebilir misin? Bu sefer kendime çok güveniyorum.
Şansa kendi öyle pasta vuracaksın.
Şansa gerek yok bence artık.
İstersen verme.
Ha?
Pasta vuracaksın istersen. Şans verirsen belki bilir.
Hayır.
Hayır bilmeyeceğim.
Hayır.
Tamam, pastayı ver.
Aa.
Ben sana çok kızgınım. O az önceki...
Cümle neydi?
He? Bana para ver.
Bana para ver, bana para ver.
Bana çilekli aldınız değil mi pastayı? Dudağı öptürt ona.
Ama sana özel bir şey yapacağım şunu daha sonra. Bak bekle şunu böyle.
Bunu ağzıma verirsen çok güzel.
Şunu koy oraya.
Ramazan'a özel.
Ben onu yemek istiyorum.
Bir koy onu oraya. Ya yeme ya. Koy onu.
Oh.
Of.
Ablacığım bak şimdi.
İkili ama öyle bir şey yok. Tek bir
Oo,
Göz göze bakma challenge yapacağız.
taraftan değil.
Challenge içinde challenge. Bana bak şimdi, tamam mı? Arkadan efektleri girin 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 girin.
Yap yap.
Şey indir elini.
Ya of ya.
Bana bak.
Oo, güm.
Ramazan. <laughs> Ramazan duygularını alalım. Sen bana sıvıyordun bir de değil mi?
Git şuradan.
Ablasının gülü.
O değil de burnuma şu bir şey girdi.
<laughs> Toplardan girmiştir.
Antep fıstıklı burun.
<laughs> Antep girdi burnuma. Evet artık final. Siz bizim umurumuzda değilsiniz artık. Kardeş kardeş artık birbirinize bir şey anlatıyorum, dinliyor musunuz?
Ya şimdi aklımdan şey geçti.
Hayır.
Heh.
İstediği kadar anlatsın. Bilecek olan ben değil miyim? <laughs> Bilmeyeceğim, pastayı vuracağım.
<laughs>
Anlat sen anlat.
O zaman hiç anlatmasın. O zaman hiç anlatmasın.
Anlatma.
Direkt pastayı.
Anlatmak istiyor ha.
Anlat anlat sen anlat. Sen anlat getir. Sen
Sizken bu.
Lütfen bak, lütfen tahrik
sabaha kadar anlat.
Tamam.
etmeden yavaşça vursan abicim.
Tahrik etme ha. Sen sabaha kadar anlat sen.
Başlıyorum.
Sabah. <laughs> Afiyet olsun.
Aa!
Anlatmasına gerek var mı?
Bir ses.
Bu nasıl bir abilik ya?
Güzel güzel, uzun zamandır pasta yemiyorduk. <laughs>
Bu nasıl bir abilik? Benim çok acil bir işim çıktı. Ben gidiyorum artık. Buraları siz nasıl toplarsınız bilemiyorum. Videoyu hemen o yüzden bitirmek zorundayım. <laughs> Siz toplayacak. Sen ne yapıyorsun ablacığım ya? Bu da almış elimi bir şeylerle yapıyor.
Hayır bir dakika. Çok elit bir kanaldı, tamam mı? Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. İşte rujum, makyajım, bilmem. Olay buraya geldi, kalkın gidin artık. <laughs> Toplayın şurayı.
Değişik bir challenge çekelim dedik. Bu sefer de kardeş kardeşe kapışalım dedik ama kardeşler birbirine düşman oldu video sonucu. <laughs> Ay, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Ramazan.
<laughs>
<laughs>